Yatırım dünyasında yeni dönem AgeSA ile başlıyor. 8 yeni BES fonumuzla yatırım seçenekleriniz çeşitleniyor, portföyünüz güçleniyor. Hadi gelin, yeni fonlarımızla tanışın. Taşınmaz ve inşaat sektörü değişken fonuyla sektörün büyüme potansiyeline ortak olun. Enerji sektörü değişken fonuyla güneşten rüzgara, enerjinin gücünü portföyünüze taşıyın. Tarım ve gıda sektörü değişken fonuyla tarladan sofraya artan gıda taleplerini yatırım fırsatına çevirin. Teknoloji şirketleri hisse senedi fonuyla yarınları şekillendiren teknolojilere bugünden yatırım yapın. Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi fonuyla köklü şirketlerin gücünü yatırımınıza taşıyın. Kıymetli Madenler fonuyla gümüş ve platin gibi madenlerle yatırımınızı çeşitlendirin. Altın fonuyla altının zamansız gücüyle portföyünüzü sağlamlaştırın. Katılım hisse senedi fonuyla faiz içermeyen yatırım alternatiflerini değerlendirin. Siz de AgeSA BES planı başlatın, geniş fon yelpazesi içinden size en uygun olanı seçerek geleceğe bugünden yatırım yapın. Detaylar agesa.com.tr ve AGESA Mobil'de.
İyi ki AGESA, iyi ki AGESA.